Gidiyoruz falan dediniz mi?
Ya bak sana bir Aboubakar hikayesi anlatayım da şimdi biraz gülün. Anlatacağım, anlatmayacaktım ama. Şimdi Sivas'a maça gittik. Aboubakar sakattı işte, buna baskı yaptılar. Oyna oyna falan filan. Bu da tamam ben oynayacağım, kendimi riske atacağım falan filan. Neyse maç başladı. Şimdi zaten hiçbir şey yapmıyor. Yani depar bile atmıyor yani, koşmuyor bile. Yani çok rutin oynuyor yani. İşte dakika 44'e falan geldi. Bir pozisyon oldu, bu böyle yaptı. Aa, ayağını falan tutuyor böyle, göreceksin. Dedim ne oldu ya, vuruldu mu bu dedim. Hocam benim çapraz bağlarım falan koptu maçta yani. Hani böyle bir acı hissetme modeli yok, olamaz yani, anladın mı? Ya sakatlandım dersin. Devrenin içinde bir dakika var zaten. İçeri girersin ve hocam ben değiştir dersin. Değiştiririz hocam. Öyle bir şey yap, hareketler yaptı ki sahada. Ben yani güleceğim, kendimi zor tutuyorum. Kamera çekiyor şimdi, rezil olacağız bir de. Anladın mı yani o durumda? Dedim herhalde vuruldu bu. Tribünden falan ateş ettiler, bir bakın yani. Yani o kadar abartmaya da gerek yok yani. Bu hareketleri sahanın içerisinde. Sakatlandıysan ne olur? Adelin atar. Bizim de Adelimiz attı. Hocam Adelin atar. Adelini tutarsın, çıkarsın. Hani o sana çok büyük bir acı verecek bir sakatlık anca kolun kırılır, burnun kırılır, ayağın kırılır. Bir acı ise onun haricindeki sakatlıklarda böyle bir acı hissetme ihtimalin yok yani ki bu da adele sakatlığı yani. Hissedebileceği acı da belli. Yani o kadar büyük oynamaya gerek yok yani.
Murat Hoca'ya mı söylediniz? Dolu hocam.
Saha içerisinde. Ya sakatlanırsın, çıkarsın. 44. dakikada onlara gerek yok hocam. Bir dakika sonra ilk yarı bitiyor ya. Bir dakika var yani. Zaten bir şey yapmıyorsun. Yürüyorsun zaten. 45'te de çıkarsın yani. Şimdi tabii bunları o zamanlar tabii konuşamıyoruz yani. Doktora sor neyi var? Ya Larin'in sakatlığı ondan çok daha ağırdır. Larin bir hafta sonra maç oynadı hocam. Öyle anlatayım yani. Tam tabii adam mutlaka sakattır. Mutlaka bir şeyi vardır. Ben sakat değil diyemem. Nasıl diyeyim? Senin vücudunu ben nereden bileyim senden iyi? Sen daha iyi bilirsin. Ben bilemem ki. Ama bazı oyuncular var mesela Wellington Göztepe maçı, şampiyonluk maçının ilk yarısında soyunma odasında bir geldi hocam, bak ayağı bu kadar şiş bileği, bak bu kadar şiş bileği hocam. Bana Wellington hocam, Wellington'un doktor geldi. Wellington'un bileği bu kadar şiş dedi. Hocam oynar o dedim, sen merak etme. Bu kadar hocam, olay bu yani. Oynar dedim o, sen kafanı takma fazla.